Yakışıklı. Biri yer öbürü bakar dedikleri gibi. Karapaşa bakıyor. Karapaşa o. Hava çok sıkıntı. üç dört gündür kırk kırk iki. Ne bu be? Hayvanlar bile etkileniyor. Yemiyorlar. Köpek hiç yemiyor. Sabahı şeyi kalmıştı bu ara bak. Ekmek gençliği. Ne yapayım ben? Demin yanıma geldin. Yine kaçıyorum. Yakışıklı. Kardeşin gibi yabanı değilsin be yakışıklı. Fındık fındık. Ne kadar sıcak gidiyor diye o kölgeye yatıyor o. Karabaş, şey, Karapaşa. Sen de iyisine bir çocuğum. Karizmadan korkuyor musun? Karabaş. Karabaş, Karabaş. Şey. <laughs> Karapaşa. Hasta ama soğuk yerde yatıyor işte. Olayını bulamıyor. Ne yapayım?